BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konumuz her hafta sonu olduğu gibi haftalık değerlendirmeler olacaktır. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Borsa İstanbul'a yani BIST 100'e baktığımız zaman geçen hafta Borsa İstanbul %3.28'de bir düşüşle dünya piyasalarının arasında en zayıf borsa olduğunu söyleyebilirim. Bir performans gösterdiğini, en zayıf bir performans gösteren borsalardan biri olduğunu söyleyebilirim. Yani bu satışların ilk adımına baktığımız zaman bir önceki haftayı hatırlarsak arkadaşlar, ilk olarak bu satışların ilk adımı bir önceki hafta dediğim gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon rapor toplantısından sonra başlamıştı. Ve geçtiğimiz haftanın başında da salı günü hafta başında da devamını gösterdi ve gelen salı günü hafta ortasında yani CHP hakkında ihbar haberi piyasada sert ve ani bir dalgalanmaya devamını getirdi. Yani o davada bak, o konuda o haberde baktığımız zaman CHP'nin kapatılması diye bir haber yayılmıştı. Bu haber akışının etkisi bitmeden hafta sonuna doğru fon piyasasında bir fon yükümlülüklerini yerine getirmekte zorlandığı haberi geldi. Yani bu bizim için can sıkıcı bir olaydı. TEFAS bu nedenle yükümlülüklerini süresine bir saat uzatmasının tedirginliğini daha da artırdığını söyleyebilirim. Yani bu fonlara gelen yoğun satışlar borsa üzerinde ek bir baskı oluşturdu. Baktığımız zaman gelen haberler borsa üzerinde satış oluşturdu. Geçen hafta yani bu olayların devamı gelirken borsa haftalık olarak 3.28 oranında bir düşüş yaşadı. Onun haricinde baktığımız zaman endeksin kendi iç dinamikleri dışında çok dış etkenlere fiyatlandığı bir haftayı geride bıraktık diyebilirim. Yine de cuma günü yani son kapanış günümüzde, son işlem gününde 10.440 seviyesine gelen alımlar dikkat çekti ve bu kapanışı biraz daha dengelediğini söyleyebilirim. Çünkü 10.440'tan gelen satışlar biraz daha iyi olduğunu ve toparladığını söyleyebilirim. Şimdi piyasalara baktığımız zaman son günlerde yaşanan dalgalanmalara rağmen iyi bir bilanço açıklayan şirketler hızlı bir şekilde fiyatlandığını gördük piyasalarda. Haftanın en dikkat çekicilerine geldiğimiz zaman burada Kozal var. Koza grubu, altın grubu biraz daha iyi oldu. Altın grubuna baktığımız zaman Kozal haftayı %18,8 olarak kapattı. Koza'ya geldiğimiz zaman burada 4. sırada 6.7'lik oranında bir pozitiflikle kapattı. Beklentilerin üzerinde bir bilanço açıklayan Vakıfbank ise Vakıfbank'a baktığımız zaman yaptığı geri alımlar sayesinde %6.7'lik yükselişle tamamlandı. Yani diğer taraftan baktığımız zaman burada Alarko var. Alarko dediğim gibi güçlü finansman sonuçlarda elektrik segmentindeki gelir artış nedeniyle yüksek bir Kar oranıyla öne çıktı. Buna rağmen %5.15 ile kapattığını söyleyebilirim. Bunun yanına baktığımız zaman burada hisselere geldiğimiz zaman Migros, Tofaş, Tüpraş, TTCom, Gübretaş gibi hisseler arkadaşlar. Güçlü bilançolar sayesinde onlar da haftayı pozitif olarak kapattığını söyleyebilirim. Yani gündemde ne kadar yoğun olursa olsun gerçek dinamikler burada her zaman söylediğimiz gibi bilançolar borsanın yakıtıdır. Yani bilançolar iyi geldiği sürece gündem ne kadar karabalık, ne kadar sorunlu, ne kadar sıkıntılı olursa olsun fiyatlanmaya devam ediyor ve fiyatlanmaya da devam edeceğini söyleyebilirim. Endeks tarafına geldiğimiz zaman endekslere baktığımız zaman bist 100 %3.28 olarak bir düşüş, eksi olarak bir düşüşle kapattı. BIST 30'a baktığımız zaman %3.27 ile. En çok yükselenler altın grupları oldu dediğim gibi madencilik, araç kurum var, finansal faktörlük var ve yatırım ortaklığı var. Bu hafta sadece 47 endeksten sadece 4 tanesi pozitif, diğerlerin kalanların hepsi negatif olarak 43 tane endeksimiz negatif olarak kapattı. Şimdi Borsa İstanbul'a teknik, BIST 100'e teknik olarak baktığımız zaman borsayı yani endeksini yorumlamak son bir aydır, bir buçuk aydır zor olduğunu dile getiriyorum. Burada baktığımız zaman 10.300 ve 11.300 aralığında bir dalgalanma olduğunu görüyoruz zaten. Dalgalanma da devam ediyor. Bu sürekli devam edeceğini de dile getiriyoruz. Ancak teknik seviye olarak kritik seviyeleri söylediğim zaman 10.300'ün altına düşmemiz çok tehlikeli olacak ve çok riskli olacaktır. 10.000 seviyemiz bizim ana desteğimiz. Sürekli dile getiriyorum, psikolojik bir destek. Bu bölgenin altına inmesini hiç kimse istemez. Ben 10.300'ün altına da inmesini istemem. Yukarıda ise 11.300 var arkadaşlar. Bir üzerinde yerleşen bir görünümümüz yok. Sürekli deniyoruz ama üzerinde yerleşemiyoruz, kalamıyoruz. Yani buralarda baktığımız zaman sürekli oralarda takılıp kalıyoruz. Sürekli de bunlar devam ediyor. Ya bundan dolayı endeksten ziyade hisse bazlı hareketler daha önemli olacak. Dediğim gibi gelen bilançolar sayesinde hisselerde daha iyi şeyler görmemiz mümkün olacak. Bunlar bilançolar ön planda olacak. Hisseler biraz da ön planda olacak. Piyasa özellikle karını arttıran ve fiyatı hala ucuz kalan şirketler seçmeye devam ediyor. Ancak bu tanıma uyan şirketler sayısı oldukça sınırlı olduğunu söyleyebilirim. Bugün de birkaç tanesini size söylemek istiyorum. Şimdi kısa vadede etki edebilecek hisselere baktığımız zaman, yani bu anlattığıma dile getirebilecek hisselere baktığımız zaman Türk Hava Yolları ve Aselsan başta geliyor. Yani aşırı satım bölgesinde giren hisseler olduğunu söyleyebilirim. Buradan sizlere de gösterebilirim hatta. Şimdi Türk Hava Yolları'na geldiğimiz zaman Türk Hava Yolları'nın piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar 0.44'lere kadar indi. Yani tarihin en alt seviyelerinde olduğu, en düşük seviyelerinde olduğunu söyleyebilirim. Yani bunu ben 2016'dan bu yana aldığım zaman arkadaşlar en düşük seviyesi 0.25 ve geldiği seviye 0.44. 0.25'e de pandemi zamanında gelmiş Türk Hava Yolları. Yani baktığımız zaman çok düşük seviyelerde, yani biz 0.25'i baz almasak, pandemi zamanını unutursak eğer, geldiği nokta çok düşük noktalar ve Türk Hava Yolları'na halen buralardan bir satışlar gelmeye devam ediyor. Diğer bir hisse Aselsan. Aselsan baktığımız zaman geçen aylarda, geçen yıllarda arkadaşlar Borsa İstanbul'u taşıyan en büyük hisselerden biriydi ve taşımaya da devam ediyordu. Yani baktığımız zaman buradan piyasa değeri, defter değeri şu an 4.31 olabilir ama satış burada teknik analizde size bir şey göstermek istiyorum RSI tarafında. Bu RSI tarafında 29'lara kadar düşmesi arkadaşlar Aselsan'ın bir aşırı satım bölgesinde olduğunu bize gösteriyor. Yani bir tepki olacak Aselsan'da ve Türk Hava Yolları'nda da aynı şekilde. Türk Hava Yolları'nı da sizlere buradan göstereyim ben. Türk Hava Yolları'nda 30'lara kadar indi. Buralar RSI'ların buralara inmesi bir tepki geleceği manasında gösteriyor. Türk Hava Yolları'nın zaten bizim daha önce çizdiğimiz bir destek seviyesi vardı 269'da. Türk Hava Yolları da 269'da kaldığını da söyleyebilirim. Buralarda da denendi daha önceden gördüğünüz üzere. Yani baktığımız zaman <clears throat> bu iki şirkette arkadaşlar bir tepki gelecek ve tepkiyle birlikte endeksinde biraz destekleyebileceğini düşünüyorum ve ki iki hisse de önümüzdeki haftada çok önemli bir faktör, çok önemli bir konu olmadığı sürece iki hisse de destekleyecektir. Yani bunları biraz daha gördüğümüz zaman biraz daha etkili hale geleceğini düşünüyorum ben. Yani baktığımız üzere hafta boyunca veri akışı çok yoğun değildi. Enflasyon beklentiler toparlanmasına açısından önemli olan piyasa katılımcı anketi dün aldık. Bunu söyleyebilirim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Kasım ayı piyasa katılımcılar anketinde enflasyon beklentilerinin yukarı yönlü bir baskıya işaret ettiğini gördük burada. TÜFE yıl sonu tahmini 31.77'den arkadaşlar 32,20'ye yükseltildi. 12'ye ve 24 ay sonra beklentiler de sırasıyla 23.49'dan 17.69'a çıktı. Döviz tarafında yıl sonu dolar TL tahmini beklentisi arkadaşlar sınırlı şekilde gelirken 12 ay beklentisi ise 50 TL'nin üzerine çıkması dikkat çektiğini söyleyebilirim. Cari açık tahminleri bu yıl için 20,9 milyar dolara yükseltirken gelecek yıl içinde 24,3 milyar dolara revize edildi. Büyüme beklentisi 2024 için %3,4'e çıkarken politika faiz yıl sonu beklentisi ise %38,28 olarak şekillendi. Yani baktığımız zaman 12 ay sonra faiz beklentisi 29,32 seviyesinde bulunduğunu söyleyebilirim.
Buradan cari işlemler ve hesap finansmanına geldiğimiz zaman yani hafta ortasında ödemeler dengesinin verisini aldık, bunu söyleyebilirim. Eylül ayında Türkiye ekonomisi 1.1 milyar dolarında cari fazlalık vererek yılın 3. çeyreğinde dış dengede iyileşme eğilimini korudu. Böylece 12 aylık birikimli cari açık 20,2 milyar dolar seviyesine yükselttiğini söyleyebilirim. Ya bunlar bazı şeyler olumlu ama baktığımız zaman mevsimsel etkiler devreye girmesiyle birlikte özellikle hizmet gelirlerindeki yavaşlama cari fazla üzerinde sınırlayıcı bir etki yarattı. Yani bu negatif şeylerimiz de var tabii ki. Yani diğer taraftan baktığımızda ödemeler dengesinde vardı. Ödemeler dengesinde tanımlı dış ticaret açığı 5,4 milyar dolar olurken hizmet geliri 7,7 milyar dolarlık güçlü bir katkı sağladı. Altın ve enerji hariç cari işlemler hesabı ise 6,8 milyar dolar fazla verdi. Yılın ikinci yarısında turizm kaynaklı döviz girişleri belirleyici olurken ithal talebinin artış eğilimi faiz indirimi beklentisine yeniden güç kazandığını söyleyebilirim. Böyle bir ödemeler dengesi verisini de söyleyebilirim. Diğer taraftan baktığımız zaman bir sanayi üretimde zayıflamayı gördük. Biz burada sanayi üreten endeks değişimi baktığımız zaman Eylül için arkadaşlar bir ay geriden alıyoruz. Eylül 2025 için. Mevsim ve takvim etkilerinde arındırılmış endeks aylık bazda %2.2 düşerken arkadaşlar burada toplam sanayiye baktığımız zaman burası aylık değişim, burası yıllık değişim olarak arkadaşlar aylık olarak 2.2 düşerken Nisan'dan bu yana en sert daralmayı kaydettiğini söyleyebilirim. Üretim, yatırım ve enerji odaklı kalemlerde taşırken tüketim mallarında zayıf görünüm genel dengeyi bozmaya devam etti. Tüketim tarafından halen kötüyüz. Halen de kötü olmaya devam ettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Burada dayanıksız tüketim, dayanıklı tüketim bunlar sürekli artmaya devam ediyor ve bize sıkıntı yarattığında söyleyebilirim. Alt sektörlerde burada baktığımız zaman işte bu alt sektörlerde petrol ürünleri, metalik olmayan mineraller ve yüksek teknoloji imalat güçlü seyrederken tekstil, giyim ve makine teçhizat sert gerilemeler dikkat çekti. Bunlara baktığımız zaman bunlara dikkat çektiğini söyleyebilirim. Üçüncü çeyrekte genelinde üretim çeyreklik %0.6 gerilenmesi yaşanırken ve aynı dönemde PMI verisi 50'de eşik değerinin altında kalmaya sürdürmesi imalatta yavaşlamanın da Ekim ayında devam edeceğini bize söylüyor zaten. Son olarak size buradan arkadaşlar ISO Türkiye İmalat Sektör İhracat İklim Endeksine bakmak istiyorum. Yani burada baktığımız zaman İngilizce yazılmış ama Türkçesini sizlere okudum zaten. Yani Ekim ayında %52,4'e yükselerek Mayıs 2024'ten bu yana en güçlü iyileşmeyi kaydetti ve dış talepteki genişleme böylece 22 aydır kesintisiz devam ediyor.
Bu devam ettiği takdirde Almanya, ABD ve İtalya gibi Türkiye'nin ana ihracat pazarlarında ekonomik aktivitenin belirgin şekilde canlanması bu toparlanmayı destekleyen en büyük maddelerden biri oldu. Fransa zayıf performans Avrupa'da farklılaşan görünüm ortaya koydu. Avrupa ve Fransa da burada. Buna karşın Orta Doğu pazarında güçlü seyrini korudu arkadaşlar. Türkiye olarak. Suudi Arabistan en hızlı üretim artışını sergilerken Birleşik Arap Emirlikleri'nde büyüme güçlü kaldı. Öte yandan baktığımız zaman Polonya, Romanya, Çekya gibi Orta Doğu Avrupa ülkelerinde üretimde darallanması bölgesel zayıflığa işaret etti. Genel olarak endeksin bu seviyesi yıl son çeyreğinde Türk imalatçılar için talep koşullarını destekleyici kalmaya devam ettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani şu anlık dediğim gibi hisselerde kısa vadeli bir destek beklediğim, bir yukarı yönlü gitmesini beklediğim bir Türk Hava Yolları ve Aselsan dikkatimi çekiyor burada. Tüpraş'ın geldiği nokta, Tüpraş'a geldiğimiz zaman Tüpraş'ın geldiği nokta çok iyi noktalara geldi ve Tüpraş'taki kar marjları sürdürülebilir bir kar marjlarıysa biz Tüpraş için çok farklı şeyler konuşabiliriz. Konuşmaya da devam edeceğimizi düşünüyorum. Türk Hava Yolları kısa vadeli bir potansiyel bekliyorum. Aynı şekilde Aselsan için de Türk Hava Yolları ve Aselsan aşırı satım bölgesinde arkadaşlar. Buradan yukarıya doğru bir zıplama yaşayabilir. Bunlara dikkat etmenizi öneririm sizlere. Türk Hava Yolları kendisi zaten baktığımız zaman piyasa değeri, defter değeri en düşük seviyelerden biri olduğunu söyleyebilirim 0.44'lerde. Yani şu anlık dediğim gibi Borsa İstanbul endeks tarafında bir şey söylemek mümkün değil. Gelen haber akışlarını izleyeceğiz. Daha çok haberleri takip etmeye devam edeceğiz. Kısa vadeli beklediğim hisseleri sizlere söyledim. Uzun vadeli zaten bilançolar fiyatlanmaya devam ediyor. Fiyatlanmaya da devam edecektir. Bilançolar şirketlerin yakıtıdır, borsanın yakıtıdır. Burada endeks bazlı değil, daha çok şirket bazlı takip edilmesini öneririm. Daha çok şirketlere yönelik bir şeyler görülmesini, izlenmesi öneririm arkadaşlar. Yani bu haftayı böyle bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda, bir başka hissede tekrardan görüşmek üzere. İstediğiniz bir hisse yorumu veya borsa hakkında bir bilgiye ulaşmak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumların hepsine geri dönüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz ve yorum da yaparsanız benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden bunu yapan arkadaşlar şimdiden teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.